Herkese merhaba. Azıcık daha gideyim. <laughs> Kırmızı ışıkta takılmış durumdayım bir süredir. Kırmızı ışıkta takılı olunca da dedim yakında bir araba sohbeti videosu düşünüyordum. Onu çekeyim. Şimdi işe gitmiyorum. İşten de gelmiyorum ama. <laughs> Genelde çünkü işe giderken ya da işten gelirken araba sohbet videosu yapmıştım. Arada farklı da var ama ya. Ee, şu anda ben e, TÜV Türk'ten randevu almıştım. Arabamın muayene zamanı geldi. Ee, ona götürüyorum. Üç günü daha var ama öncesinde yapmak gerekiyor, yani son oraya kalmamak gerekiyor diye. Bugüne de randevu bulmuştum. Ona gidiyorum. Fakat tabii ben e, Demir'i okula bıraktıktan sonra direkt gideyim diye dokuz buçuğa randevu almıştım. Şu anda saat dokuz. E, ben erken de varırım diye düşünmüştüm ama sabah trafiğinin, hatta Döşemealtı'na gidiyorum ben, Antalya'yı bilenler için. Döşemealtı'ndaki, yani genelde Döşemealtı'ndaki TÜVTÜRK'e gitmeyi tercih ediyorum. Orayı öğrendim. Bir de orası daha rahat oluyor diyorlar. Diğerlerini denemedim ama yıllardır hep oraya gidiyorum. İşte Demir'i bırakıp erkenden varırım diye düşünmüştüm. Çünkü egzoz muayenesi de yaptırmam gerekiyor. Fakat yani trafik, trafik, <laughs> çok trafik. Yalnız bir şey dikkatimi çekiyor. Yani burası Antalya, plakaların sıfır yedi olmasını beklersiniz. Ama sıfır yedi dışında o kadar çok plaka var ki. Yani trafikte bir yoğunluk var ama sebebini bilmiyorum. Yani ama çok fazla mı araç var? Yol mu yetmiyor? Ama yola batınca da yol kocaman, bilmiyorum. Yani bilmiyorum. Ama normalde bu trafiği görmüyorum ya ben. Ee, çünkü evden işe gitmem benim. Ben ışık bile geçmiyorum evden işe <laughs> giderken. O yüzden böyle bir şeyim. Ee, kolay mı gidiyorum diyeyim artık. Hani trafik görmeyen bir e, yol kullanıyorum işe giderken ya da Demir'i okula bırakırken. O yüzden bu bana değişik geldi. Hatta yani değişik gelme sebebi hani Döşemealtı'ndan merkeze, Antalya'ya geliş yolu olsa anlayacağım. Ama aslında bu gidiş yolu, yani Döşemealtı'nda da demek ki çok fazla işi ya da sabahları gitmesi gereken insan sayısı fazla ki bu saatte burada böyle bir yoğunluk var. Yani daha önce şehir dışına bu yoldan çıktım ben, gittim. E, fakat böyle bir şey hiç görmedim. Hiç takılmadım. Sanırım dördüncü ışıkta falan geçtim yani. Şu anda geçtim ve ilerliyorum.
Muayeneye doğru. Videonun devamında olmazsa şey de yaparım. Hmm, muayene istasyonunda çekebildiğim kadar nasıl yapılıyor da çekerim. <laughs> Ay, bu arada e, şeye varmadan önce size bu araba muayenesi, wow, yalnız yolun karşısı inanılmaz. <laughs> Orada daha fazlaymış. Belki de oradaki yoğunluk bizden tarafa yansımış, bilemiyorum ama Döşemealtı'ndan Antalya'ya gelenler kolay gelsin size. İnanamıyorum, hala trafikte. Neyse, ben dönene kadar herhalde bu trafik boşalmış olur. Şimdi e, dedim, bir anımı anlatmak istiyorum. Söyledim bilmiyorum. Bu muayenelerle ilgili olarak arabanızı iki yılda bir, yani arabanızın durumuna göre galiba e, şeye götürmeniz gerekiyor. Muayeneye götürmeniz gerekiyor. İşte trafiğe çıkabilir mi, çıkamaz mı diye e, bakıyorlar. İşte onay veriyorlar. Eğer muayene yaptırmadıysanız arabanız her an elinizden alınabiliyor bir trafik e, çevirmesinde diyeyim. Şimdi ben ilk arabamı aldığım zaman, yani söyledilerse de anlamadım. Yani ben hiç e, arabanın muayeneye götürülmesine dair bir bilgi yoktu bende. Ve ben arabamı dört yıl kullandım. <laughs> dört yıl. Ve bu arada İzmir'den Antalya'ya gelip gittim kaç defa. Fakat e, bir geldiğimde arabayı yeğenime vermem gerekti ki onun da mesleği şoförlük. E, bir şey için ona lazım oldu. Ben de verdim arabamı. E, ve ara, arabayı ona verdikten bir yarım saat sonra bir telefon. Teyze dedi bana. Efendim dedim, açtım telefonu. Sen bu arabayla nasıl geldin dedi. Panik ama. Allah Allah dedim, ya ne oluyor? E, geldim, bir sorun yok arabada, ne oldu, bir şey mi oldu <laughs> dedim. Bu arabanın muayenesi geçmiş dedi. Bendeki cevap. Muayene ne? İnanmıyorum teyze, gerçekten mi bilmiyorsun dedi. E, gerçekten bilmiyorum dedim. E sen, seni yolda dedi hiç polis durdurmadı mı? Hayır dedim, durdurmadı. Yani ben İzmir'den gelirken Ford Ka'ydı bu arada o arabam ve e, Umut'la, oğlum o zaman dört yaşlarında, o arkada ben önde. Yani polis çevirmelerinde genelde bana geç diyorlardı. Durdurmuyorlardı <laughs> beni polisler. Yani durdursalarmış ama arabamı alırlarmış. Bunu yeğenimden öğrendim ve dedi ben bu arabayı kullanamam. E, ilçede Kumluca'da, Kumluca'ya gidiyoruz, Kumluca'daydık. Hemen dedi şey yapıyorum. E, gönderiyorum, muayenesini yaptırıyorum. Tamam dedim, yaptır, neyse <laughs> ben ödeyeyim. Tabii bu şekilde öğrenip sonrasında arabamı muayeneye götürmeyi hiç unutmadım, siz unutmayın. <laughs> Eğer yeni araba kullanıyorsanız ve bu konuda bilginiz yoksa olabilir, yani benim yoktu sonuçta. Ee, bu arada şeye bakıyorum, geldim, evet, tüvtürk burada. Şuradan dönmem lazım.
E, arabanızı iki yılda bir muayeneye götürmeniz gerekiyor. <clears throat> Şeyden, e, TÜVtürk için internetten randevu alıyorsunuz. İlinizde neredeyse saatinde randevu alıp e, gidebiliyorsunuz. Bazı istasyonların e, şeyi var, egzoz e, ölçümü var. Buranın da var, Döşemealtı Antalya'da. E, ben o yüzden burayı tercih ediyorum. Hani başka bir yeri bilmiyorum. Hani diyorlar arkadaşlar hani sanayide şurada yaptırabilirsin öyle, ama yani ben oraya oraya gitmek istemiyorum. Bir de buradan memnunum. Hani hemen e, işleminiz yapılırken egzoz ölçümüne girebiliyorsunuz. Birazdan onu da eklemeye çalışırım dediğim gibi çekebildiğim kadar sonuna. Evet, şimdi TÜvtürk istasyonunda görüşürüz. Ben geldim. Arabayı içeriye sokayım. Unutuyordum. Şöyle kilometreyi not alayım. Çünkü kilometreyi soracaklar girişte. Şöyle ruhsatı da aldım. Muayene istasyonu burası. Ben şimdi şu arkadaki idari bölüme gidip işlem yapacağım.
Daha sonra gel numara takip et.
Egzoz için evrağımı aldım. Şimdi arabaya gidiyorum. Onu egzoz ölçüm bölümüne götüreceğim. Egzoz ölçümü yapılan bölüm şurası. Oraya gideceğim. Burada kafeterya ve bekleme yeri var. Sonra işi bitince de arabam şuradan çıkacak. Evrağı verdim görevliye. Şimdi arabayı rampaya çıkaracağım. Orada bir rampa var. Bakalım becerebilecek miyiz? Tabii öne doğru çekiyor olsaydım rampa görünecekti ama şu an görünmüyor. Şöyle ortaladık. Ben de bana söylüyor sandım, başkasına söylüyormuş. Galiba oldu. Biraz tamam. Başardık. El frenini çekelim. İneyim mi? Neyi açayım dediniz?
Motor kaputunu açtık.
El freni çekik, araç park konumunda.
Evet.
Tamamdır. Camınızı açın, kapıyı kapatıyorum. Beni duyun.
Tamam. Benim yapmam gerekenler olacak.
Bir de açalım mangalı, çekin biraz tekrar.
Egzozdan çıktım. Aa, yapmam gereken neydi? Arabanın içinde oturuyordum en son. Ee, üç bin devirde o görevli dur diyene kadar basmamı istedi. Birazcık gösterdim. Ee, ben üç bin devirde onun istediği süre kadar sanırım bir otuz saniye sürdü. Ee, üç bin devirde gaz verdim. Sonra ölçümün tamamlandığını söyledi bana. Şimdi geri dönüyorum ön tarafa. Sıraya, e, sıraya değil de e, arabayı yaklaştıracağım. E, işlemimi yapan idari bölümdeki görevliye gidip egzozumu e, yaptırdığımı söyleyeceğim. O da beni anons sırasına alacakmış. Oh, yalnız <laughs> girişte biraz trafik var. Şu arabayı bırakıp görevlinin yanına gideyim ben. Evrağımı verdim. Aslında ismimin anonsunu videoya çekmeye çalışacaktım ama çekemedim. Hemen anons edildim. Bir numaralı reyona geçmem gerekiyor. Reyon mu diyeyim artık? Bir numaralı istasyona geçmem gerekiyor. Araba sıraya yani geçireceğim arabayı. Şimdi bir numaranın önüne gidiyorum. Ama tabii buraya birisi girmiş. Çıkıyor. Yanlış girmiş çünkü. İlk geldiğimde ben de sanki böyle direkt içeri girmen gerekiyormuş gibi şey yapmıştım ama önce içeri girmeyin buraya <laughs> gittiğinizde. Dışarıda bırakın arabanızı, işleminizi yapın sonra, çünkü şey yapıyorlar. Reyonlara isimle çağırıyorlar. Anons. Evet, böyle ben de anons edildim. Bir numara diye. Şimdi bir numarada sıramızı bekliyoruz. Bir numaralı peron herhalde ya bunun adı. Önündeyim. Bir tane araç var önümde. Arabayı teslim ettim. Şimdi arkaya gidiyorum. Yani arabanın çıkacak olduğu kanal diyorlarmış bu arada ben. Peron mu? Ne <laughs> burası diyordum ya, kanalmış adı. Ben arka bölüme geçiyorum. Bekleyeceğim arabayı orada ve teslim alacağım. Umarım her şey yolundadır.
Evet, işimiz bitti. Şimdi yoldayım, çıktım. Tamamen TÜVTÜRK'ten çıktım. Ana yoldayım. Ee, Antalya merkeze doğru gidiyorum. Saat kaç? Saat on on beş. Şu anda on on beş. Benim randevum dokuz otuzdaydı. Ee, trafiğe takıldığım için aslında hani biraz geç kaldım ya. Ee, daha önce gelebilsem daha da önce çıkabilirmişim. Çünkü e, egzozla hiç sıra beklemedim. Egzozda tabii ki sıra beklemesem de gidip gelmem bir hani on dakika gibi bir zaman aldı. O zaman saate bakmıştım çünkü. Egzozdan çıktığımda dokuz kırktı saat. Ee, yani benim işim dokuz yirmi gibi bitseydi belki de ben şu anda çoktan çıkmıştım. Bu bile çok iyi. <laughs> Şeyde randevu alırken TÜVTÜRK'ün internet sitesinde ya da ve gelen mesajda diyor ki e, işlemleriniz iki, iki saat kadar sürebilir. Hani ona göre e, zaman ayarlayın diyor. Ama e, benim işlerim gerçekten çok çok hızlı ve iyi gitti, güzel gitti. Daha önceki geldiğim zamanlarda hani egzozda bazen uzun beklediğim oluyordu. Ama onun dışında randevunuz varsa e, o kanal kısmında, <laughs> kanal, kanal diyorlarmış oraya. Bir türlü anlayamamıştım ne dediklerini, sonra öğrendim. Kanal diyorlarmış. E, o kanal kısımda e, gerçekten bekletmiyorlar. E, randevu saatinizde içeriye giriyorsanız giriyorsunuz. Her, her işleminiz şeyse, e, ne diyeyim, tamamsa. Evet, videonun başlangıcında böyle e, sohbet <laughs> videosu gibi başlamıştım ama güzel oldu bence. Yani editlerken de bakacağım. E, araba muayene istasyonunda nasıl bir işleyiş var? Hani oradaki çalışan değil de gelen bir kişi neler yaşıyorla ilgili bir video gibi oldu. Güzel de oldu bence. <laughs> Yani tekrar, tekrar mı söyledim? Ben kendi kendimi beğenmiş gibi oldum. Neyse. Beğendiyseniz eğer yorumlara yazarsanız çok sevinirim. E, önümdekinin üstünden uçamam. Bilemiyorum arkadakilerin bu kırmızı ışıklarda e, böyle korna basmasını. Bir de tır yani. Önümdeki de tır bu arada. Arkadaki de tır. Görünüyor mu? Ha, görünüyormuş. Bak gördünüz. Plakası görünmese de. Yani öndekiyle aramda da aynı mesafe var. Yani böyle burada bir kornaya gerek yok bence. Gerçi bana değil herhalde, en öndekine çaldı. Ama olsun. Yine de çalınmamalı ya. Bu arada burada yolu şaşırmamam gerekiyor. Evet, şaşırmadım. Liman kemer ayrımına girdim. O buraya girmedi. Evet. Arkadakiyle de konuştum. <laughs> Siz de yapıyor musunuz bunu? Trafikte ben bazen yapıyorum. Çok konuştum. Kendinize çok çok iyi bakın lütfen. Tekrar söylüyorum. Videoyu beğendiyseniz yorum bırakmayı, beğeni bırakmayı, abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.